Sosyal Hocam kanalından hepinize merhaba. Sınavda çıkması muhtemel sorular kapsamında bugün sizlerle felsefeye bakacağız. Din kültürü, tarih ve coğrafya için birer video yayınladım. Yine önümüzdeki günlerde edebiyat, sosyoloji, psikoloji ve mantık için de videolar yayınlanacak. Tabi burada hem TYT hem AYT formatında sorularımız çözülüyor. Bunlar sırasal olaraktır, karma değildir. Mesela bugün önce TYT sorularını çözeceğiz. Bunlar mavi etikette olacak. 10 tane TYT sorumuz var ki biliyorsunuz felsefeden 5 tane TYT sorusu geliyor. 6 tane de AYT sorumuz olacak ki AYT'den de 3 soru geliyor felsefeden bu bağlamda. Yani toplamda 16 tane sorumuz olacak. 2 TYT, 2 AYT denemesi çözüyormuş gibi bir mantığımız olacak. Peki bu soruları nereden oluşturduk? Bu sorular geçmiş yılların ÖSYM çıkmış sınav sorularından seçildi. EBA'nın yayınlamış olduğu kazanım testlerinden ve denemelerinden seçildi. Yine benim bireysel olarak yazmış olduğum sorulardan seçildi. Siz bunlardan istifade edeceksiniz. Sınav formatında sınava en yakın soruları da burada çözmüş olacaksınız. Aynı zamanda sınavda çıkması muhtemel sorular kapsamında bütün videolarımızın açıklama kısmında bu soruların PDF'leri yer alıyor. Yani benden önce PDF'leri sizler indirebilir, oradan sorularınızı çözebilir. Daha sonra benimle beraber doğru ve yanlışlarınızı da kontrol edebilirsiniz. Unutmayın, TYT'ler mavi etiket, AYT'ler kırmızı etikette olanlar. Hadi bakalım sorularımıza başlayalım. Şimdi ilk sorumuza başlangıç yapıyoruz. Yukarıdaki paragrafa göre ilk filozofları hakkında aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşabiliriz diyecek. Demek ki filozoflar hakkında bir takım bilgiler verilmiş. Biz buradan yargı çıkaracağız. Bakalım. Mezopotamya ve Mısır gibi su kenarlarında kurulan ilk uygarlıklar ilk araç gereç yapımını gerçekleştirdiği yerler olmuştur. Tarım toplumu olmaları nedeniyle sulama, hendek ve kanal yapımı, taşan nehir sularının kontrol altına alınması gibi önemli mühendislik faaliyetleri de ilk defa bu uygarlıklarla ortaya çıkmıştır. Thales buralara yaptığı gezilerde suyun insan yaşamındaki önemini ve yerini gözlemlemiş. Bu nedenle de ilk madde arayışına yani arke problemi için su cevabını vermiştir. Şimdi dikkatle bakalım. Dinsel yapılanma devlet eliyle gerçekleştirmiştir diyor. A seçeneğinde yukarıda bir dinsel yapılanma ile ilgili bir vurgumuz var mı? Yok. İlk ticaret bu toplumlarda gerçekleşmiştir diyor. Ticaret vurgumuz yok. Filozoflar içinde yaşadığı toplumdan etkilenmiştir diyecek. Bak, ilk faaliyetler neymiş? Tarım faaliyetleri. İşte nehrin taşması, bunlar doğal olarak su imkanları bir problem durumuymuş. Filozoflar da mesela Thales de burayı incelemiş ve evrenin ana maddesini burada özellikle insanların en fazla faydalandığı canlı yaşamı içinde önemli bir unsur olan H2O yani su olarak göstermiş. Demek ki biz filozofların içinde yaşadığı toplumdan etkilenerek kendi felsefelerini geliştirmiş olduğunu da söyleyebiliriz buradaki parçadan.
Tarım devrimi ve ekonomideki canlanma düşünsel etkinliği de etkilemiş. Vurgumuz bu değil. Filozofların kişisel özellikleri felsefenin de etkili olmuştur diyecek. Halbuki toplumun özellikleri, nitelikleri filozofların düşüncelerini etkilemiştir. Yargımız bu. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği. İkinci sorumuza devam edelim. Sokrates'in bilgiye karşı geliştirmiş olduğu bu tavrın altında yatan düşünce aşağıdakilerden hangisi olabilir diyecek. Dikkatle bakalım. Platon'un Meno adlı eserinde Meno, Sokrates ile burada diyaloglar halinde tartışan bir karakterin adı olacakmış. Meno, Sokrates'e sorar. Söyler misin, erdem öğretilebilir bir şey midir yoksa doğal bir şey midir? Şimdi Sokrates'in uzun cevabının son cümlesi, erdemin öğretilip öğretilemeyeceği bir yana onun ne olduğunu dahi bilmiyorum. Bak ben daha kavramın ne olduğunu bilmiyorum diyecek. Hani bırak hani onu öğretmeyi. Şimdi Sokrates'in bilgiye karşı geliştirmiş olduğu bu tavrın altında yatan düşünce sorulacak. Bakalım. Siyasal düşüncenin baskısı. Burada herhangi bir siyasal baskıdan bahsedilmiş mi? Hayır. Bu gitti. Septik bir filozof olması, yani şüpheci bir filozof olması. Burada şüphe unsuru yok esasen. Yani hani orada bir kavram var, ben kavramın ne olduğunu bilmiyorum diyecektir. Yani kavram bilinir mi, bilinemez mi, bilgi kesin midir, değil midir? Şüpheci bunun üzerine durur. Burada bir şüphe unsuru yoktur. Din ile felsefeyi birleştirme, böyle bir şey yok. Felsefe kavramların temel niteliklerini sorgulamakla başlaması. Bak ne diyor? Hani onun öğretilip öğretilmeyeceğini geç. Ben daha kavramın ne olup ne olmadığını burada bilmiyorum. Temelinde de o kavramın temel niteliklerini öğrenme vurgusu yapacaktır. Yani sorgulamasının esasını da buraya dayandıracak. Doğru bilginin olanaksız olduğunu söyleme değil. İkinci sorumuzun doğru cevabı D seçeneği. Üçüncü sorumuza devam edelim. Bu açıklamaya göre Protagoras aşağıdaki görüşlerden hangisini savunur? Bakalım. Şimdi Protagoras'a göre evrende tümel bir hareketlilik vardır ve dolayısıyla bir kendinden ve kendi için bir hiçtir. Doğru biçimde adlandırılabilecek ya da nitelendirilebilecek bir şey yoktur. Bir şeyin doğru ve yanlış olması tamamen kişiye bağlı olacaktır. Demek ki doğruluğun ölçüsü tamamen kişide bitecekmiş, vurgulamış. Bakalım. Şimdi bu açıklamaya göre, Protagoras'a göre hangisi savunulacak? Herkesin uymak zorunda olduğu bir ahlaki yasa vardır. Halbuki ne diyecek? Bak, bir şeyin doğru ve yanlış olması tamamen kişiye bağlı olacak. Demek ki uzlaşım olmaz. Salt akla dayalı bilgi yanlıştır. Vurgumuz bu değil. Bilgi akıl ve duyularla aşan bir yetiyle, sezgiyle, sezgi vurgusu yok. Bilgi işe yaradığı ölçüde yararlılık, fayda ölçüsü, bunlar da vurgulanmamış. Üzerinde uzlaşabilecek bir bilgi yoktur. İşte bu. Niye? Bak ne diyor? Doğru biçimde adlandırılabilecek ya da nitelendirilebilecek bir şey yoktur. Niçin? Çünkü doğru ve yanlış olması tamamen kişiye bağlı olacak. O zaman üzerinde uzlaşabilecek, yani sana göre bana göre olsa burada uzlaşabileceğim bir bilgi olamaz diyecek. Vurgumuz da tamamen bu ifade. Devam edelim bir sonraki sorumuzda.
Yukarıdaki paragrafa göre aydınlanma ile ilgili hangisi söylenebilir diyecek. Hemen bakalım. Bilgi kişiye sormuşlar. Nasıl senin gibi bir bilge bir kişi olabilirim? Bilgi cevaplamış. Ben yola girdiğimde dağ dağ, orman orman, nehir nehirdi. Yola girdikten sonra da dağ dağ değil, orman orman değil, nehir nehir değil oldu. Aydınlanınca dağ dağ, orman orman, nehir nehir oldu. Peki ne değişti diye tekrar sormuşlar. Bilge tekrar cevaplamış. Ben değiştim. Gerçekten çok güzel, çok önemli bir ifade. Hemen bir parantez açayım. Hızlı hızlı soruları çözdük. Üniversite yaşamınızda da böyle olacak. Siz belli bir bilgi seviyesiyle, yani belli bir kültür yapısıyla oraya gideceksiniz. Ama şu vurgu çok önemli. Üniversiteye gittikten sonraki bazı bilgileriniz mevcut kültürel bilginizle çatışacak. Ama bir süre sonra da onları öğrenmeye çalışacaksınız, kavramaya çalışacaksınız. Aslında gitmeden önce ve mezun olduktan sonraki temel kavram, temel kültür yapısı her türlü kalıp aynı olacaktır. Ancak siz değişeceksiniz. İnşallah o günler gelecek. Şimdi hangisi söylenebilir diyecek. Bakalım. Aydınlanma bilmek değil, olmakla ilgili bir durumdur. Dursun, olabilir. Aydınlanma inanılanı anlamaya çalışmaktır. Burada inanılan üzerine anlamaya çalışma, onu çözmeye çalışma vurgumuz yok. Aydınlanma Tanrı'ya ulaştığımızda gerçek Tanrı vurgusu yok. Aydınlanma amaç ilahi irade yok. Aydınlanma ruhun bedeni, ruh beden yok. Bak ne diyor? Ben değiştim. Demek ki aydınlanma burada bilme değil, senin bildiklerin değil, tamamen olmakla ilgili, senin ne kadar geliştiğinle ilgili olacaktır. Vurgumuz da bu. Hemen devam edelim. Yukarıda alıntıdan hareketle Bacon hakkında aşağıdaki hangisi söylenemez diyecek. Şimdi Francis Bacon'ın bir sözü var burada. Yalanlamak ve reddetmek için okuma, inanmak ve her şeyi kabullenmek için de okuma. Konuşmak ve nutuk çekmek için de okuma, tartmak, kıyaslamak ve düşünmek için oku. Ne için okuman gerektiğini, ne için okuman gerektiğini burada vurgulamış ve dikkat eden tart, kıyasla, düşünme için oku. Yani insanlara nutuk çekme, insanlara işte neyi yapıp neye yapacağını söyleme. Sen özellikle kendini geliştirmek üzerine bunu nitelendir diyecek. Şimdi Bacon hakkında hangisi söylenemez diyecek. Bakalım. Dar ve gerici bir düşünce sistemini kabul etmiş. Ne alaka? Tam aksine insanın özellikle kendini geliştirmesi ve geniş bir ufukta okuma üzerine kendini geliştirmesini vurgulayacaktır. Bu söylenemez. Doğru düşüncenin önündeki engeller olduğunu söyleyecek. Bak engelleri de vurgulamış orada. Yalanlama, reddetme gibi unsurlarda. Doğru bilgi için geçmiş tecrübe ve etkilerden uzaklaşmak gerekir diyecek. Bak ne diyor? İnanmak ve her şeyi kabullenmek için de okuma. O özellikle vurgudan. Doğru bilgiye genellemeler yaparak ulaşabiliriz diyecek.
Ki burada bakın tartma, kıyaslama, düşünme için oku. Özellikle bunlar üzerine de kendini geliştirir. Yani genellemelerin temel vurgusu da esasen dolaylı olarak burada bahsedilmiş. Olgusal olana önem vermeliyiz. Yani işin bilimsel olana tartılacak, kıyaslanacak ve düşünülecek nitelikte olan olgular üzerine ifade edecek. Dar ve gerici düşünce değil. Devam edelim, bir sonraki sorumuza bakalım. Yukarıdaki paragrafa göre ilk Yunan filozofları için aşağıdaki hangisi söylenebilir diyecek. Bakalım. Thales'e göre arke yani ilk neden sudur. Anaximenes'e göre hava, Empedokles'e göre hava, su, ateş ve topraktır. Herakleitos'a göre ise ateş olacak burada. Şimdi doğa filozofları evrenin ilk nedeni doğada aramışlar diyecek. A seçeneğinde. Bakalım su, hava, hava, su, ateş, toprak, ateş. Hepsi doğada var mı? Var. O zaman sen bunu söyleyebilirsin. Dursun. Arke onlara göre madde değil soyuttur diyecek. Halbuki madde unsurları var. Su, ateş vurgulamış. Sümer ve Hint kültürlerinden etkilenmiş. Nereden etkilendikleri vurgulanmamış. Mutluluğu doğada yaşama değil. Mutluluk vurgusu yok. Doğaüstü varlıkları konu edinmişler diyecek. Halbuki su, ateş, topraktan bahsediyor. Yani doğa filozofları esasen o arke problemini doğada arayacaklardır deriz. Devam edelim. Yukarıdaki paragrafa göre aşağıdan hangisine ulaşabiliriz? Bakalım. Orta Çağ 375'te kavimler göçüyle başlar. 453 yılında İstanbul'un fethine kadar sürer. İnsanların çoğu Orta Çağ 1000 yılında karanlık bir dönem olarak adlandırılırken ulus devletlerin ortaya çıkması, okul sisteminin biçimlenmesi bu dönemde başlamıştır. Mesela üniversiteler bile Orta Çağ'da kurulmuştur. Tüm Orta Çağ boyunca matematik, kimya, astronomi ve tıp bilimlerinde en ileri ulus Araplar olmuştur. Esasen bu ifade yanlış, yani İslam coğrafyası olmuştur desek daha iyi olurdu. Günümüzde hala Arap rakamlarını kullanıyoruz demiş. Buraya bağlamış biraz. Yukarıdaki paragrafa göre hangisine ulaşabiliriz diyecek. Bakalım. Bir döneme ait düşünceleri anlamak için o dönemde egemen olan tüm görüşleri bilmek gerekir diyor. Dursun. Çağlara ait düşünceler çoğunlukla tutarsız diyecek. Burada tutarsızlık vurgusu esasen yok. Orta Çağ otoriter, esnek olmayan bir dönem olmuştur diyor. Temel vurgumuz bu değil. Orta Çağ'da Hristiyanlığın hayat görüşü tüm dünyada yaygın tek görüş olmuştur diyecek. Halbuki İslam dünyasında bakın farklı bir görüş hakimmiş. Orta Çağ felsefesi Antik Yunan felsefesinin devamı niteliğindedir. Burada Antik Yunan'ın devamı veya değil vurgulanmamış. Ancak bak ne diyor? Şimdi sen 1000 yıllık bir süreyi karanlık bir çağ, işte tamamen köhne bir çağ olarak görüyorsun. Halbuki işte üniversiteler kurulacak, işte İslam coğrafyasında İbn Sina'lar, İbn Rüşd'ler, ne bileyim Farabiler, bunların hepsi Orta Çağ'ın insanlarıdır ve aydın düşüncede, kendine pozitif ilimlerde de oldukça ilerletmiş insanlardır. Demek ki sen sadece o düşünceleri anlamak için o dönemde egemen olan tüm görüşleri bilmen gerekiyor ki hani bir yanılgı noktası olmasın. Vurgumuz da bu olacak. Bir sonraki soruyla devam edelim.
Aşağıdakilerden hangisi hümanizm ile ilgili değildir diyor. Bakalım. Hümanizm insan merkezciliktir. Ortaya çıkışında tanrı merkezcilik düşüncesine duyulan tepki vardır. Bu felsefi düşüncede insan tanrı ve tanrıların hoşuna giden davranışlardan çok insanın önemini, doğasını ve dünyadaki yerini belirleyen görüşleri benimser diyecek. Bakalım. Hangisi hümanizm ile ilgili değil? Bakın hümanist bir düşünceyi, yani insancıl bir düşünceyi bağlamayacak. Marifet hiç düşmemek değil, her düştüğünde kalkabilmektir, insancıldır. Kendinize yapılmasını istemediğiniz şeyi başkalarına yapmayınız, insancıldır. İnsancıl olmadıkça adil olamazsınız, hümanist insancıldır. İyi bir insan ol, zamanını bunu kanıtlamak için harcama, insancıldır. <laughs> Ya sev ya terk et. Şimdi <laughs> esasen bizim hani böyle son zamanlarda Anadolu yapısında böyle hümanist anlayışın bir ifadesiymiş gibi ya sev ya terk et. Çünkü mesela bir kişi muhafazakar olabilir, düşünceleri tamamen ve dünya yaşantısı onun için olabilir. Sen geçip bu insana vay öyle mi düşünüyorsun, yallah Arabistan'a demen ne kadar yanlış. Veya bir kişi tamamen aydın fikirli olabilir veya düşünceleri tamamen böyle işte muhafazakar fikirlerle çatışabilir. Tamamen hani batı endeksli olabilir. Olabilir. İnsan yaşantısıdır bu. Bak beş parmağımın hangisi aynı? Hiçbiri. Doğal olarak bu insana yallah Hollanda'ya, sen de Hollanda'ya git. Yallah Norveç'e, İsveç'e. Ya sen kimsin kardeşim? <laughs> Kimsin yani? Yani her birimiz farklı düşüncelerle demokratik bir ülkede farklı yaşantılarımızda yaşayamaz mıyız? Yani farklılıklar bizim zenginliklerimiz değil mi? Ama işte sözde hoşgörü toplumuyuz ama en fazla kullandığımız kim olursa olsun bu ya sev ya terk et mantığı oluyor ki bu da kesinlikle hümanist bir anlayış değil. Devam edelim. Yukarıdaki paragrafta vurgulanan düşünce aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir diyecek. Bakalım. 19. yüzyıl felsefesinde idealizme karşı pragmatizm, irrasyonalizme karşı pozitivizm, özellikle liberalizme karşı Marksizm ortaya çıktı. Ve bunun da en büyük nedeni toplumdaki olağanüstü büyük değişimlerdir diyecek. Mesela köyden kente göçü hızlandıran endüstri devrimi bu yüzyılın ortalarında olgunlaşmıştır diyecek. Mesela hani liberal politikada işte insan özgürlüğünü tamamen onun insanın değeri, özgür hareketi, serbest piyasa vurgulanırken Marksizm'de ise çatışmalar üzerine olacaktır. Mesela 19. yüzyılda beraber işte burjuva ile proletarya yani işçi sınıfı arasındaki çatışmalar kullanılacaktır diye. Şimdi hızlandıran unsurunda işte bu sanayi devrimi olduğu vurgulanmış. Ana düşünceye bakacağız burada. Bakalım. Ulus devletlerin 19. yüzyılda ortaya çıktı. Ulus devlet vurgumuz yok. Rönesans yok. Gitti. Fizik, kimya, biyolojideki zaten burada herhangi bir FKB'den bahsedilmemiş. Felsefi görüşlere duyulan güvenin azaldı. Bir güven azalması da vurgumuz yok. Toplumsal olayların felsefi görüşleri etkilendi. Bak mevzu ne? Endüstri yani sanayi devrimi. Sanayi devrimiyle beraber toplum etkilenecek. Toplum etkileniyorsa felsefi görüşleri de burada temelinde etkileyecektir deriz.
Yani ilk çağdan günümüze kadar da zaten hep böyledir. Aşağıdaki sorulardan hangisi bu türden bir arayışın göstergesidir diyecek. Bakalım mevzumuz neymiş? 18 ve 19. yüzyıl dönemi filozofları daha çok siyaset, ahlak ve bilgi alanında düşünceler geliştirmiştir. Siyaset felsefesinde hayatın dinamiklerini açıklayacak ve toplumsal düzeni daha iyiye taşıyacak fikirler üretmeye çalışmışlardır diyor. Şimdi bak ne diyor? Son vurgumuza tekrar bakalım. Siyaset felsefesinde hayatın dinamiklerini açıklayacak, toplumsal düzeni daha iyiye taşıyacak fikirler üretmeye. Bakalım. Zaten fikir Platon'da idea olarak bilinecekti. Senin de yani ideal bir dünya düzeni, ideal bir siyasal düzen, ideal devlet düzeni üzerine düşüncelerin olacaktır. Yani idealar üzerine şekillenecektir. Bu da işte ideal devlet olanaklı mıdır sorusunun bir karşılığıdır esasen. Evrenin ana maddesi, bu tamamen varlık felsefesi üzerine olacak. Siyaset felsefesindeyiz. Güzel ve çirkin, bu sanat felsefesinin konusu olur. Bilimsel yöntem, bilim felsefesi, varlık, varlık felsefesi. Burada siyaset felsefesi içerisinde sorulan soru ideal devlet olanaklı mıdır sorusu olacak. Unutmayalım. Hazır bunu söylemişken bir de şunu söylemekte fayda var. Biliyorsunuz YÖK'ün programında bu sene felsefe yüzyıllara göre konulara ayrılmış durumda. Tabii ben felsefe grubuyla ilgili sizlere ücretsiz PDF'ler verdim çalışmanız için. Burada yüzyıllara göre de konuları dizdim. Bunları önceki videolarda bulabilirsiniz. Hani kanalımıza girin, eski videolarda bunlar mevcut. Bu PDF'leri indirin, bunlardan çalışın. Özellikle yüzyıllara göre felsefeye bakmadıysanız mutlaka bir bakın. Tabii bu hani siyaset felsefesi, bilim felsefesi, varlık felsefesi bu yüzyılların içerisinde dağıtılmış ve emilmiş durumda. Bu yüzden de böyle bir soru karşımıza gelmiş. Devam edelim. Evet, TYT kısmımız sona erdi. Bundan sonra AYT soruları çözeceğiz. 3-3 yani 6 AYT sorumuz mevcut. Dikkatle sorulara bir bakalım. İlk sorumuz biraz kolay. Neyi bilebiliriz? Bilgimizin kaynağı nedir? Doğru bilgi nedir? Hangi konularda bir şey biliyorum? Bilme, bilgi. Neyindi? Bilgi felsefesinin temel konusuydu. Bilgi felsefesi, felsefenin epistemoloji olarak bilinen bir alt dalı olacaktır diyelim. Hemen diğer soruya geçelim. Bu parçada ifade edilen temel felsefi problem aşağıdaki hangisidir diyecek. Bakalım. Zaman içinde var olmuş, var olan ya da var olacak olan nesneler, olaylar ile zaman dışı varlıklar, adı da verilen sayılar, geometrik şekiller gibi nesneler arasındaki fark felsefenin temel ilgi konuları ve problem alanlarından biridir. Bak ne diyor? Zaman içinde var olmuş, var olan ve var olacak olan nesne, olay. Bunlar yani mesela elindeki kalem değil mi? Gerçek bir varlık olacak. Zaman içinde var olmuş. Bir de zaman dışı varlıklar. Onlar da mesela sayı, geometrik şekiller, bunlar da tamamen ideal. Yani tamamen bizim dışsal varlıklarımız olacaktır. Yani burada aslında gerçekle ideal varlık arasındaki bir problem durumu verilmiş. Gerçek nesneler, ideal nesneler sorumuzun doğru cevabı.
Bir sonraki sorumuzla devam edelim. Bu parçaya göre sanatın kişilerin zihinsel ve duygusal gelişimine katkısı hakkında hangisi söylenebilir diyecek. Dikkatle bir bakalım. Edebiyat tarihi sanat tarihinin bir parçasıdır. Sanat tarihi düşünce tarihinin bir parçasıdır. Düşünce tarihi genel tarihin bir parçasıdır. Edebiyat bir sanattır. Böyle olmakla bir düşünme biçimidir. Yalnız burada bilim ve felsefe düşünmez, sanat da düşünür. Bilim insanı belli bir düşünceye önerir. Filozofta önerdiği belli bir düşünce vardır. Ancak sanat alanında böylesi belirleyici tutumlarda yer yoktur. Ben ortaya bir şey attım. Sen onun üzerine düşün istersen der ve edebiyat insanı burada vurgular. İstersen de düşünme, senin bileceğin iş. Bak esasen son cümlemizde bize cevabı vermiş. Hani ben ortaya bir şey attım. Sen istersen üzerine düşün ama istersen de düşünme. Yani özgürlüğü tamamen sana bırakacaktır. Bakalım. Bilimsel düşünmeye hazırlık sağlar? Değil. Felsefi bir kavrayış içinde olanak sunar? Değil. Özgür düşünme için başlangıç oluşturur diyecek. İşte o başlangıç noktasını ister bu şekilde düşün ama istersen de sen düşünme, senin bileceğin iş derken işte özgürlüğün başlangıç noktasını burada verecektir deriz. Manevi gelişim değil, doğru yaşama değil. Devam edelim. Bu parça sanata dair hangi felsefi yaklaşımı ifade etmektedir diyor. Bakalım. Tamamen pratik amaçlar için yapılmış ahşap bir nesne. Küp biçiminde ortası kabarık bir çatısı var. Giriş kapısı açık. Bu nesnede göze hoş gelen herhangi bir şey var mı? Yani ilk bakışta yok. Ama bu nesnenin bir eskizini çizeceğim. Sonra da bir tablo yapacağım diye düşünürsem o zaman göze daha hoş görünür hale getirebilirim. Yani nesne orada senin için belki gözde hoş değil ama ben bunu çizersem belki gözüne hoş getirebilirim diyecek şu ana kadar. Devam ediyor. Yaptığım gerçekliğe tuvale yansıtmaktır. Ama esas güzellik tablo tamamlandığında, yani sanat yapıtı burada olduğunda açığa çıkar. O halde güzellik yapıtın gerçeklikle kurduğu bir tür ilişkiden de olsa da onun taşıyıcısı yapıttır diyecek. Şimdi bakalım. Sanat temsilidir ve güzellik sanat yapıtında nesnel biçimde bulunur diyor. A seçeneği. Evet olabilir. Bak güzelliğin unsuru neymiş? Sen mesela bu kalemi güzel görmüyor olabilirsin ama ben onu bir çizerim diyor. Ve sanat yapıtında bu nesnel bir gerçeklik olarak güzel olur. Çünkü güzellik yapıtın gerçeklikle kurduğu bir ilişki olsa da tamamen onun, yani güzelliğin taşıyıcısı yapıtın kendisi olacaktır. Nesnel olarak içinde var diyor. Sanat bir dışa vurumdur. Güzellik gerçekliğin yapısında diyor. Hayır. Sanat toplumsal güzellik gerçeğin yapısında olsaydı o zaman hani kalem direkt güzel derdi. Sanat toplumsal bir üretimdir ve toplumsal bir üretimin vurgusu yok. Sanat özel bir üretimdir. Güzellik alımlayıcının bakışı. Alımlayıcı da kim? Hani senin bakış açına göre. Hayır, o sanat yapısının kendisinde diyecek. Sanat bir taklittir. Güzellik taklit edilen nesnede bulunur diyecek. Taklit edilen nesnede değil, yani o kalemin kendisinde değil. Benim onu çizmemde güzellik var diyor. Bu yüzden bu da olamaz. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği. Bir sonraki sorumuza devam edelim.
İslam dinini felsefi bir temele oturtmaya çalışan bu düşünür aşağıdakilerden hangisidir diyecek. Bakalım düşünceleri kim? Kim söylüyor? Aristoteles ve Plotinos'un görüşlerinden yararlanarak bilginin kaynağını duyu, akıl ve nazar olarak belirler. Kim bu? Farabi. Duyu ve aklın doğrudan, nazarın ise dolaylı bilgiler verdiğini söyler diyecektir. Rasyonalizm içerisinde Farabi'nin görüşleri burada verilmiş. Sorumuzun doğru cevabı Farabi oldu. Ve son sorumuza gelelim burada. Buna göre aşağıda hangisi bilimsel önermeye örnek olamaz diyecek. Bakalım neymiş kalıbımız? Reinbach'a göre bilimselliğin ölçütü doğrulanabilirliktir. Doğrulanabilen önermeler anlamlıdır ve anlamlı önermeler doğruluk değerine sahiptir. Doğruluk değerine sahip olmayan önermeler bilim dışı önermelerdir. Bilimsel önermeye örnek olamaz diyecek. Yani hangisi bilim dışı? Bakalım. Bugün hava yağmurludur. Sen bunu ölçebilir misin? Evet, çık bak yağmur yağıyor. Nem, işte bağ nem %100 olmuş. Yağış var. Sen bunu ölçebiliyorsun. Bu bilimsel bir önermeye uygun. Ruh ölümsüzdür. Hadi kanıtla. Nasıl kanıtlayabilirsin? Ruh gerçekten ölümlü mü, ölümsüz mü? Sen öldükten sonra ruh tamamen yok olacak mı? Ruh gerçekten var mı, yok mu? Nasıl kanıtlayabilirsin? Hiçbir şekilde. O zaman bu bilimsel bir önerme olamaz. Ahmet'in boyu 115 santimdir. Alt cetveli ölç. Bakalım burada. Bu vazo camdan yapılmıştır diyecek. Evet, yani madde ölçebilirsin. Ölçülebilir özelliği var. Bu kitap 800 sayfadır. Evet, ölçülebilir özelliği var. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği. Evet, sizlerle beraber bugün 16 tane felsefe sorusu çözdük. 10 tane TYT'ydi. Biliyorsunuz TYT'den 5 soru geliyordu. 6 tane de AYT'ydi. AYT'den de 3 soru geliyordu. 2 katını çözmeye çalıştım. Tabii bu videolar devam edecek. Bakın bu videoların altına yorumlar yazıyorsunuz. Hocam gelecek bölümlerde olacak mı diye. Evet. Tarihte, coğrafyada, din kültüründe, edebiyatta, felsefede, felsefe grubunun diğer derslerinde sadece tek bir video değil, birden fazla video olacak sınava kadar ve bunları sizlerle paylaşacağım. O videolarda tekrar görüşmek üzere. Size ve ailenize saygı ve selamlarımı iletiyorum. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.